Sevgili çocuklar, Alim Çocuk'un bilgi ve eğlence dünyasına hoş geldiniz. Alim Çocuk program C D'si sizler için hazırlandı. Alim Çocuk C D'si ile öğrenirken eğlenecek, oynarken de öğreneceksiniz. Sesli ve görüntülü olarak hazırlanan eğitim bölümüyle Kur'an okumak, namaz kılmak, sure ve duaları öğrenmek çok daha kolay olacak. Oyun bahçesindeki birbirinden güzel oyunlarla hoşça vakit geçireceksiniz. Kolay anlaşılır ve akıcı bir üslupla Salih Suruç tarafından hazırlanan ve on ayrı bölümden oluşan Peygamberimi Öğreniyorum bölümünde Peygamber Efendimizin hayatını öğreneceksiniz.
beş yüz yetmiş bir yılının sıcak bir pazar günüydü. Yemen valisi Ebrehe ordusuyla Mekke'ye
Hiç merak ettiniz mi? Peygamber Efendimiz çocuklara nasıl davranıyordu? Mehmet Emin Ay'ın eşsiz eseri Çocuk ve Peygamber bölümüyle mutluluk çağına gidecek, çocuk ve peygamber arasındaki sevgi, şefkat ve merhameti bulacaksınız.
Sevgili çocuklar, isterseniz biraz da Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den bahsedelim.
Peki peygamberlerin örnek hayatları nasıldı? Mehmet Dikmen'in akıcı anlatımıyla Kur'an'daki peygamber kıssalarından yola çıkarak kaleme aldığı Peygamberler Tarihi adlı eserini dinleyerek peygamberlerin örnek hayatlarını, değerli hatıralarını ve özverili hizmetleri öğreneceksiniz.
Allah'ın yeryüzünde yarattığı ilk insan Adem babamızdır. Daha sonra ona eş olarak
Sesli ve Sevgili çocuklar, Alim Çocuk'un bilgi ve eğlence dünyasına hoş geldiniz. Alim Çocuk program C D'si sizler için hazırlandı. Alim Çocuk C D'si ile öğrenirken eğlenecek, oynarken de öğreneceksiniz. Sesli ve görüntülü olarak hazırlanan eğitim bölümüyle Kur'an okumak, namaz kılmak, sure ve duaları öğrenmek çok daha kolay olacak. Oyun bahçesindeki birbirinden güzel oyunlarla hoşça vakit geçireceksiniz. Kolay anlaşılır ve akıcı bir üslupla Salih Suruç tarafından hazırlanan ve on ayrı bölümden oluşan Peygamberimi Öğreniyorum bölümünde Peygamber Efendimizin hayatını öğreneceksiniz.
beş yüz yetmiş bir yılının sıcak bir pazar günüydü. Yemen valisi Ebrehe ordusuyla Mekke'ye
Hiç merak ettiniz mi? Peygamber Efendimiz çocuklara nasıl davranıyordu?
Mehmet Emin Ay'ın eşsiz eseri Çocuk ve Peygamber bölümüyle mutluluk çağına gidecek, çocuk ve peygamber arasındaki sevgi, şefkat ve merhameti bulacaksınız.
Sevgili çocuklar, isterseniz biraz da Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den bahsedelim.
Peki peygamberlerin örnek hayatları nasıldı? Mehmet Dikmen'in akıcı anlatımıyla Kur'an'daki peygamber kıssalarından yola çıkarak kaleme aldığı Peygamberler Tarihi adlı eserini dinleyerek peygamberlerin örnek hayatlarını, değerli hatıralarını ve özverili hizmetleri öğreneceksiniz.
Allah'ın yeryüzünde yarattığı ilk insan Adem babamızdır. Daha sonra ona eş olarak
Sesli ve resimli olarak hazırlanan hikayeler. Çocuklar, sizler için sesli yardımı unutmadık. Yardım butonunu tıkladığınızda kahramanımız size ayrıntılı bilgi verecektir.
Eğlendirici ve eğitici oyunlar bölümüne geçerek zevkli vakit geçirebilirsiniz.
Sevgili çocuklar, oyun bahçesinde sizler için birbirinden güzel tam on dört oyun var. Bu oyunları oynarken hem eğlenecek hem de kendinizi geliştireceksiniz. Kare karalamayla küçük kareleri işaretleyerek resim çizebilecek, kelime bulmaca oyunuyla da kutular içerisine yatay, düşey veya çapraz olarak yerleştirilen kelimeleri bulmaya çalışacak ve çok keyifli vakit geçireceksiniz. Eşleştirme ise bir hafıza oyunudur. Hafızanıza güveniyorsanız hadi resimlerin eşlerini bulmaya çalışın. Ayrıca bilgi yarışmasında küçük sınavlarla bilgilerinizi sınama imkanı bulacak, kare bulmacayı çözerken kelime dağarcığınızı da geliştireceksiniz. Cümle kurmayla kelimeleri karışık yerleştirilmiş cümleyi doğru bir şekilde kurmaya çalışacak, dört işlemde eksik bırakılan sayıları bularak matematiğinizi geliştireceksiniz. Beş top oyununda beş topu yan yana, alt alta ya da çapraz olarak yerleştirmeye çalışın. Boyama kitabı ise dört ayrı bölümden oluşuyor. Labirentte gizli yolları bulacak, nokta birleştirme ile gizli resimleri ortaya çıkartacaksınız. Gizli resimle doğru hücreleri tıklayarak saklı resmi bulmaya çalışın. Hazır resimde ise küçük resme bakarak doğru renkle doğru bölgeyi boyamaya çalışın. Resim defteriyle bol bol resim çizebilir, resim kütüphanesini kullanarak birçok resim hazırlayabilirsiniz. Resim bulmacayla iki resim arasındaki farkları bulmaya çalışın. Yapbozla parçalanmış olarak verilen resmi küçük resmine bakarak tamamlamaya çalışın. Parça sayısını zorluk derecesini değiştirerek artırabilirsiniz. Kare yapbozla karışık yerleştirilmiş resmin parçalarını doğru yerlerine getirmeye çalışın.
Sayı bulmacayla soru işareti olan yere gelecek sayıyı bularak matematiğinizi geliştirin. Sevgili çocuklar, Alim Çocuk'un bilgi ve eğlence dünyasına hoş geldiniz. Alim Çocuk Program C D'si sizler için hazırlandı. Alim Çocuk C D'si ile öğrenirken eğlenecek, oynarken de öğreneceksiniz. Sesli ve görüntülü olarak hazırlanan eğitim bölümüyle Kur'an okuma.